Emzirmenin önemini belirtmek istiyoruz biz tabii ki. Ee, hani emzirmenin bebeğin ilk gelişim aşamasında temel hem sağlığı üzerine hem beslenmesi üzerinde ne kadar önemli olduğunu belirtmek için bu hafta. Ee, bütün yavrular için geçerli, insanların bebekleri için de geçerli. Anne sütü bebeğe özel olarak hazırlanan bir şey. Ee, ve bebeğin sadece beslenmesi için önemli değil. O ilk altı aydaki bağışıklık sisteminin gelişmesi için de önemli. Bebeği birçok enfeksiyona karşı koruyan e, immünoglobulin dediğimiz bir takım işte e, yapılar da süt içerisinde oluyor. O yüzden son derece önemli. E, ilk başlarda annelerimiz tabii ki emzirme konusunda sıkıntı yaşayabiliyorlar. Hem kendileri bebeği emzirirken hem bebekler emmeyi öğrenirken e, biraz zorluk çekebiliyorlar ama bu dönemde biraz sabırlı olmak lazım. E, bu sabır sayesinde ve etrafından alacağı destek sayesinde ki hastanemizde e, doğumlardan sonra biz mutlaka emzirmek için e, danışmanlarımız var, e, ebe hanımlar destek oluyorlar. Emzirme konusunda da annelere bu konuda destek olmak lazım. Ee, bazen sütüm az geliyor, işte sütüm gelmiyor diye endişeye kapılıyorlar. Ee, burada çok endişe edecek bir şey yok. Emzirme işlemi devam ettikçe, bebek emdikçe yavaş yavaş süt miktarı mutlaka artacaktır. Ee, endişeden vazgeçmek lazım. Çevrenin de burada çok önemi var. Özellikle çevreden hep şu soru soruluyor işte, sütün yetiyor mu? Anneye bunu soruyorlar. Tabii bu acaba sütüm yetmiyor mu diye bir endişeye sebep oluyor. Endişe en büyük problem anneleri için. Sütü kesen esas şeylerden bir tanesi. O yüzden annelerin hani rahat olmalarında fayda var. Ne kadar rahatsa ve bol sıvı tüketirse e, o kadar süt gelecektir. Bebek için yeterli olacaktır. Emzirmeye özen göstermekte tabii ki fayda var. Anne sütü bebek için en sağlıklı, hem beslenmesi için hem büyümesi için, enerjisi için de ve bağışıklık sistemi için de paha biçilemez ve karşılığı olmayan bir şey. Mümkün oldukça emzirmeye işte teşvik etmek. Eğer emzirmeyle ilgili bir sıkıntısı varsa danışmanlık da alabilirler. Bunun için danışmanlar da var. Kendi büyüklerinden, kendi annelerinden de yardım alabilirler. Morallerinin bozulmaması da önemli. Anne sütünün önemi özellikle çocuk gelişiminde hem ihtiyacı olan enerjiyi alıyor, hem ihtiyacı olan proteini alıyor, hem de çocuk doğduğu zaman bağışıklık sistemi henüz tam gelişmemiştir. Annenin bağışıklık sistemi e, sütle beraber bebeğe de geçiyor ve bebeği de birçok e, şeye karşı korur, e, enfeksiyona karşı da koruyucu etkisi var. Özellikle bağışıklık için. Bunun dışında bir de anne ve bebek arasındaki bağın, o güven bağının gelişmesi de çok önemli. Yani anne e, bebeğini emzirdi ya da bebek anneyi emdiği müddetçe o temas, ihtiyacı olduğu zaman annesinin yanında olduğunu bilmek bebeğin sadece hani fiziksel gelişimi için değil, psikolojik gelişimi için de çok önemli.